Burası. Paşam bu ne hangi köy ismi? Çalıözü. Ne köyü burası? Vaskirt, Çalıözü köyü. Bu tutlar ne zaman dikilmiş buraya? Bin sene oluyor değil mi? Bin sene önce. Ha çok eski değil mi? Çok eski. Bir dakika dur bakalım. Ya vay anasını ya, şuna bak ya. Şuna bak, bak köklerine bak. Bak ne kadar bir erozyon olmuş köklere bak. Tutun kökleri efendim bak. Bak görüyorsunuz. Evet bu köy Vaskirt. Çalıözü köyü değil mi?
Ha.
Çalıözü köyü. Senin adın neydi paşam?
Fehmi, Fehmi.
Fehmi. Merhaba, ben emekli meteoroloji müdürüyüm.
Ha, merhaba.
Tunceli'de nasılsın paşam?
Sağ ol, taşıyım. Sen nasılsın?
Hayırlı olsun, keçilere bakıyorsun.
Sağ olasın. Sağ ol. Ha.
Adın, ne adın neydi Fehmi?
Fehmi.
Soy ismin?
Sevinç.
Sevin, buralısın sen.
Ha, buralı.
Hayvanlar senin.
Evet.
Çok güzel, çok güzel. Bol kazançlar diliyorum.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler.
Çok güzel vallahi topluma büyük örnek oluyorsun, üretim yapıyorsun. Bu memleketin senin gibi çalışkan insanlara ihtiyacı var.
Sağ ol, teşekkürler.
Değil mi?
Tabii, tabii.
Ha vallahi seni öpüyorum.
Mecbur.
Bu çeşme nereden geliyor, suyun çeşmesi?
Bu tepenin de burası Hançeli.
Ha bu. He?
Hançeli, Hançeli. Buranın mevki.
Buranın ismi Hançeli mi?
Ha.
Hançeli bu. Her köyde köyün hepsi bu tutlara ortak değil mi?
Hepsi orada bu köyün, tek bu köyün de ait. Bu köye ait.
Ha bu köye ait eskide yapmışlar ortak beraber sirkeliyorlar, tutunu pekmezini yapıyorlar, pestilini yapıyorlar. Değil mi?
Tabii tabii. Hepsi tabii.
Ha, bu su keçilerin orta, buradan yukarı yaylaya mı götürüyorsun?
Ha böyle dağa götürdü.
Ha dağa götürüyorsun. Bu dağ dediğin Koçpınar'daki o mermer çıkarılan yer değil mi efendim?
Ha. Ya oraya götürdü, bu tarafa götürürüz.
Ha.
Ya dağılıktır gider.
Ya mera bol, mera bol, köyde mera bol.
Mera bol geniş.
Vay anasını ya, şuna bak. Keçilerin güzelliğine bak ya. Vay. Artık.
Bu su böyle akardı ya. Su böyle akardı.
Ha böyle çok değil mi?
Ha su çoktu böyle hep dibe verdi gitti ya.
Ha tabii bu deprem sarsıntılar. Tabii suyun alçalmasını, keçiye bak, keçinin güzelliğine bak ya.
Sarsıntı
Şuna bak ya. Bak. Tutun köklerini görüyorsunuz.
Ha.
Bin yıllık ağaç.
Bin yıllık olmuş da.
En az böyle buradan aşağı kadar, dereye kadar tutlar gidiyor değil mi aşağı kadar?
Yok ta dere gitmez de bu aşağıda duruyor yani.
Ha bak hele bak ya. Evet.
Tut çok suyun içine çok.
Ha, he?
Onun içine dolu tuttur ha.
Ha. Keçiler hala sağlıyor mu?
Sağlık sağlık.
Sütünü peynir yapıyorsunuz.
Ya çekmiştiler, çekmişler yani. Çekmişler.
Ha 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 ha.
Çekmişler bakın çekmişler kalmış.
Öyle mi? Ha çepiç yani iki yıllık. İki yaşında olanlar değil mi diyorsun? Evet. Burada ne yapmışlar? Oo çeşmeye bak ya. Çok harika ya, çok güzel. Vallahi. Aa çömer kangal köpeği de suyun içine girmiş. Heh. Oo mağarası var bak, deliği var.
Şeyden Mehmet suyun
Gomulgan suyunda sağa soğuk.
Tamam bak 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 bak. Kayadaki yerleşim şeyini görüyor musun efendim? Vay anasını.
Odik ya.
He?
Orası odik odik.
Odik yani oda.
Böyle içine girirsen işte oturma yeri de var.
He. Öyle mi? Yani oraya rahat çıkılabiliyor mu?
Ya çıktı da biraz bir tane arkadaş orada düştü, kafası kırıldı.
He. Öyle mi?
Ha, biraz çukur oldu kafası, hele adam ölmedi.
Ha.
Aşağıda taşlar var ya, taşlar.
Düştü oraya, düştü aşağı.
Oturamadı.
Allah Allah. Ya bak ne güzel kangala bak. Hoş, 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 hoş. Çumar. Çağır, çağır, çağır. Gel. Ah! <laughs> Suyun içine gir ya. Kurt var mı? Kurt hayvanlara kurt geliyor mu? He?
Kurt da var, domuz da var.
Kurt var, domuz var, ayı var, tilki var, tavşan var. Oo, tekene bakayım. Teken çok güzel.
Arama vuruyor.
Yok ya.
Vallahi.
Ne harika, bir gösterelim onu, dur bir daha görelim iyice güzel.
Tık tık tık.
Tek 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 tek. Tekiş demek erkek teke demek. Gel getir. Getir getir ya. Oo. Ana bak. Aa bak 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 bak. Heh, yok kaçırdık ya. Ya ne büyük maşallah ya. Onunla onunla çiftleştim hayvanlar daha güzel olur değil mi? Oldu, öpüyorum. Hadi iyi çalışmalar.
Sağ ol, teşekkürler. Sağ ol abi.
Kendine iyi bak, öpüyorum. Hadi.
Sağ ol, sağ ol, teşekkürler.
Sağ ol kardeş, sağ ol. Dur evet.
Yengeler siz de iyisiniz, onları sormadım.
Ha ha onlar iyi, ben sana selamını söylerim. Gel gel. <laughs> Dur bakayım.
Kendinize iyi bakın abi.
Tamam sağ ol sağ ol.
O tarafa çeksen daha güzeldi.
Ya bu çok harika bir şey kangal. Bunu ne zaman getirdin bu kangalı?
Bu yavru diye evde besledim o.
Nereden getirdiniz?
Köyde kö, kö, köpek vardı.
Ama kangal değil mi?
Ha.
He vallahi çok güzel. Tamam tamam efendim. Şimdi evet bu çeşme Ahmet ne demiş? Dur bakalım. He? Hankeli. Ha, Hançerli. Ha. Ya ne kayalar ne şeyler ya. Gökyüzünü görmek bile zor ya.
Burası da, burası da hanımlar taşı.
Ne taşı?
Hanım hanım.
Hanım taşı.
Ha, eskiden burada Ermeni taşı vardı ya, Ermeni'de vardı.
Yaşam yeri yani.
Eskiden burada bayanlar burada oturmuş.
Allah Allah. Hanımlara özel tabi bak kayada yabani incir de var. Hanım taşı. Vay anasını ya. Şuna bak ya. Heh. Çok güzel çok güzel dur.
Allah razı olsun.
Tamam tamam tamam.
Yorumlarında.
Bir dakika, bu çeşme Ahmet Denk ve Sultan Ana anısına Hizmet Özcan Atılgan.
Çok güzel.
Ne güzel bir şey.
Gomulgan suyunda daha soğuk.
Değil mi? Tabii canım, mükemmel bir şey. Çok güzel. Gülser nasıl buldunuz Vaskirt köyünü efendim?
Çok güzel buldum.
He, bak ya.
Bunu da kapat. Evet.
Dağı meşhur. Buranın mermeri meşhur.
Buranın her şey her şeyi meşhur.
He, bak köpeğe bak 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 köpeğimiz gidiyor tekrar.
Dutları meşhur.
He, bak hayvanlar için. Burayı çok güzel yapmışlar ya.
Hele sen öbür gözeleri gör. Gözeler daha çok güzel.
Öyle mi?
Evet.
Suyu nasıl? Güzel mi? Soğuk mu?
Gömülgen suyunda soğuk.
Ben bir içeyim bakayım, bir yudum bakayım.
Gömülgen suyunda daha çok güzel.
Suyun, gömülgen suyu yok ya, gömülgen
He. Vallahi buz gibi. Gerçekten. Parmaklarım dondu ya.
marka. Oh, çok güzel. Çok güzel. Evet, bu yayınım burada Vaskirt Çalıözü köyünden. Evet, burada işte bak, hayvancılık yapıldığı zaman hayvanın sulama olukları, çeşmesi, altyapısı yapılırsa tabii tarım, hayvancılık daha çok geliştirilir. Dolayısıyla bu yapılan bu şeyi bekliyorum. Bak buraya altına şey koymuş, vana koymuş. Kapattığı zaman su doluyor. Hayvanlar, keçiler geliyor burada suyunu içiyor. Merada otluyor, geliyor akşam tekrar burada suyunu içiyor, gidiyor. Bu tut ağaçları da bu tut ağaçları da en az bin yıllık. Bu burada olan yani yüz yüz elli kök böyle tutlar, yüz elli kök olan tutlar köyün hepsinin ortak malı. Geliyorlar, sirkeliyorlar, pestil yapıyorlar, pekmez yapıyorlar, kullanıyorlar. Yani köyün ortak malıdır. Evet, e, maalesef köylülerin çoğu, köylüler ihmal edilmiş. Aslında köylülere Avrupa standartlarında yerleşim yeri, yani önce köylünün yolunu yapacaksın, köylünün suyunu getireceksin, köylünün e, evini yapacaksın. Yani bu kaynağına direktmen e, teşvik oluyor. Yaptığın zaman burada insanları bu güzel ortamda bekletebilirsin. Yazın geldiği zaman diğer şehirlere gitse dahi yazın gelecek, bu temiz havada, yaşadığı ortamda bu mutluluğunu yaşayacak, üretimini yapacak, ineğini sağacak, keçisini sağacak, sütünü güzel kaliteli peynir yapacak, organik ürün yapacak, kimyasal hiçbir şey yok. Dolayısıyla sağlıklı bir nesil ürete, üretilebilir. Evet, herkesi sevgiyle, saygıyla e, Çalıözü köyünden, Tunceli'nin Pertek ilçesinin Pınarlar Nahiyesi'nin Çalıözü köyünde sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.